Hey, ne haber? Çok sıkıldın değil mi? Peki bu yaz ne yapacaksın? Ailenle her yıl yaptığın gibi yine yazlığa mı gideceksin? Yoksa evde mi zaman geçireceksin? Sana harika bir teklifim var. Boğaziçi Spor Kulübü'nün yaz okuluna katılmaya ne dersin? Yaz okulunda neler yapacağız? Kendi alanlarında uzman olan eğitimcilerimizden yüzme, jimnastik gibi çeşitli spor eğitimleri alacak, yabancı dil eğitimlerine girecek, etkinliklere katılacaksın. Birçok spor eğitimiyle eğlenerek öğrenecek, zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksın. Başvurular için boğaziçi g s k nokta com adresinden web sitemizi ziyaret edip iletişim menüsünde bulunan bilgilerimizden veya WhatsApp hattından bizlere ulaşabilir. Faaliyetlerimiz ve kulübümüz hakkında detaylı bilgiler için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Boğaziçi Spor Kulübü. Eğlenerek öğren.